Herkese merhabalar. Bu videomuzda Modify menümüzü tanıyacağız. E, ister buradaki e, komutları kullanarak, istersek burada yine Modify konu başlığımızdaki alt başlığa tıklayarak e, komutlarımıza ulaşabiliriz. Ya da bir tablo oluşturdum. E, buradaki kısa yolu bir komut satırımıza girerek bu işlemleri yapabiliyoruz. Bu size kalmış. E, ilk olarak Modify menümdeki Erase ile başlıyorum. Erase silgi aracımız. Çizdiğimiz nesneleri siler. Ee, kısa yolu E Enter'dır. Bir sonraki komutum Copy, kopyalama aracım. Ee, kopyalamaya yarıyor. Ee, belli bir mesafede de değer girerek kopyalayabiliyorum. Kısa yolu C O Enter'dır. Bir sonraki komutum Mirror, aynalama, simetriğini alma. Çizdiğim bir nesnenin e, simetriğini alır veya aynalar belli bir eksende. Yine bunun da kısa yolu M I Enter yazarak komut satırımıza ulaşabiliyoruz bu komuta. Offset, e, bir nesnenin kendisinden belli bir mesafe öteye paralelini alarak kopyalar. E, yine bunun kısa yolu da O Enter'dır. E, bir sonraki komutumuz Array. Array seçilen nesneleri istenilen sayıda, istenilen aralıkla dikdörtgen veya dairesel bir yörünge etrafında çoğaltma işlemini görür. Yine burada küçük bir ok göreceğiz. Ona tıkladığımızda burada e, Polar Array diyor. Ya dairesel sistemde ya da e, daha simetrik bir sistemde e, ayarlama yapabiliyoruz burada. Yine bunun kısa yolu burada gördüğümüz üzere A R Enter'dır. Bir sonraki komutumuza geçelim. Move. E, move taşıma aracımızdır. Çizdiğimiz bir nesneyi başka bir mesafeye taşımak için e, bu aracı kullanırız. Bunun da kısa yolu burada gördüğümüz üzere M Enter'dır. Bir sonraki komutumuza geçelim. Rotate. Rotate e, çizdiğimiz bir nesneyi çevirmek, döndürmek için kullanırız. Kısa yolu R O Enter'dır. E, bir sonraki aracımız Stretch. E, pardon, Scale atladık. Scale'i de anlatalım. Scale e, ölçeklendirme, büyütme ve küçültme işlemini görür. Veya belli bir oranda büyütmek veya küçültme işlemini de yapabiliriz. E, yine bunun kısa yolu S C Enter girerek de e, bu komuta ulaşabiliyoruz kısa yoldan. E, bir sonraki komutum Stretch. Stretch seçilen nesneleri bir noktadan tutup uzaltıp kısaltır. E, bunun da yine kısa yolu S Enter'dır. Bir sonraki komutumuz trim aracımız.
Trim seçilmiş nesneleri kesişme noktalarından itibaren budar. Kısaca budama aracıdır. Kısa yolu T R Enter'dır. Ee, sıradaki komutumuz Extend. Extend bir ya da daha fazla nesneyi bir diğer nesneye kadar uzatır, tamamlar. Ee, Extend'in kısa yolu da X Enter'dır. E X Enter yazarak bu komutumuza ulaşabiliyoruz kısa yoldan. Ee, bir sonraki komutum ee, break. Ee, break bir nesne üzerindeki iki noktanın arasını koparmak veya nesneyi bir noktadan itibaren bölmek için kullanılır. Bunun da yine kısa yolu B R Enter yazarak ulaşabiliriz. Ee, sıradaki komutum birleştirme komutum. Join yazarak da kısa yoldan ulaşabiliriz buna klavyeden. Ee, sonraki komutum chamfer. Ee, e, chamfer pahlandırma işlemidir. Mesela e, köşeli bir şey çizdiğimizde kenarları keskin olduysa eğer köşelerini pahlandırabiliyoruz. Daha yumuşatabiliyoruz. Bu işlemi görür. Yine bunun da kısa yolu burada belirttiğim üzere C H A Enter yazarak bu işlemi kısa yoldan yapabiliyoruz. Bir sonraki komutum fillet. Fillet doğrular arasında yuvarlatma yapar. Yani bu da chamfer'a benziyor aslında birazcık. Aynı işlevi görüyor diyebiliriz. Sonraki komutum explode. Explode kısaca patlatmadır. Yani bloklanmış çizimleri birbirinden ayırmamıza yarıyor. Yani o çizimi e, daha bağımsız hale getirebiliyor. Parça parça ayırıyor yani bu çizimi. E, kısaca bu kadar modifiye menümüz. Yine söylediğim üzere ister buradan, istersek buradaki modifiye başlığımızdan ulaşabiliyoruz. İstersek de daha kısa bir yöntemle komut satırımıza bu kısa yolları girerek yapacağımız işlemleri yapabiliyoruz. Bu videomuz bu kadar. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.